Türkiye'nin en ciddi sorun ve açmazı 17-25 Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Her konuşmanızda Allah bizi utandırmasınla bitiriyorsunuz. Allah bu duanızı kabul etti, utanma duygunuzu elinizden aldı. Keşke başka bir şey dileseymişsiniz.
Demokrat tek adam.
Evet, bu resimdeki yaratık Uşak Emniyet Müdürü Mesut Gezer diye bir tane adammış.
Devlet devlet olalı, millet millet olalı.
Bu yaratık 30 tane üniversite öğrencisi gencecik kızın çırılçıplak arandığını dile getirdiği için Ömer Gergerlioğlu'nu mahkemeye verdi.
Böyle bir rezaleti cümle alem görmedi. Yalancı hakimlere savcı şahit olalı. Adaleti milletim mahkemede görmedi. Ağzımı bozmayayım diyorum ben içimden. Bunların hakkettiği kitaplara sığmıyor. Siyasal İslam denen bu rezalet bir düzen, katillere gün doğdu, hırsız bayram ediyor. Emniyetin müdürü, çakalların reisi, birlik olmuş deyyuslar, musallat olmuş dine. Tarihi rezaletin yaşanan son perdesi, siyasal İslam dini perde etmiş kendine. Burası çok önemli, damat denen serseri. Keyfimi kaçırırsa berbat dayak yemeli. Allah'tan oğlan zeki, yüzüyor gemileri, sözümü anlamıyor, sıfırı öğrenmeli. Öyle bir kanun yap ki Karakuşi şaşırsın. Masumları hapsedip katilleri salalım. Hırsızlık serbest olsun, hükümet resmen yapsın. Beşli çete kurarak devleti biz soyalım. Tek adam düzeninde meclise pek iş düşmez. Noterlik vazifesi kanunları onaylar. Mallar vekil olursa memleket hayır görmez. İşimize yarayan karaktersiz adamlar. İşte çılgın proje, demokrasi tehlike. Tek adam düzeninde yetkiler hepsi benim. Hain deyip keselim, süt vermezse bu teke. Kanun hukuk bilmeyen demokrat bir reisim.